Evet, bronz 3'teyiz. Tek amacımız burada gördüğünüz ölümsüzlük 3.
Karşılaşma bulundu.
Klasik skin olan var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Temiz.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti. Ultim hazır.
<laughs> Chamber nasıl korktu ama. <laughs>
İleriyi tarıyorum. Görüldü. Bana avcı derler.
Spike B'de düştü.
Biraz sonuncuyu aşağı yapmış olabilirim ama. Güzel.
Düşman işaretli.
Büyük be.
Tabii. Çok oku.
Helal be. Yok canı yok. Tek mermine gidiyor.
Temizlendi. Buraya bakıyorum.
Vandal var benim orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Ent ya.
Bir düşman kaldı.
Buraya kadar.
Baba senin orada olduğunu biliyorlar.
Oğlum.
Öldürdün ya.
Çözüyor lan.
Saldıranlar kazandı.
Gayet hızlı ve güzel bir maç oldu. 30 KP daha yıldızlı. O zaman gümüş bir yavaştan gelsin. Bir maç daha atıyoruz. Selamlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Full entry yapmasak ya. Hoş değil.
Evet. Biliyorum da ben Jett'i çok iyi.
Reyna alayım mı?
Yani Yoru benim doğum iyi oynuyor öyle diyeyim.
Vallahi Cypher veya Gekko olur, Clove da olur bak ha.
Ranklarınız ne? Ranklarınız ne?
Demir 1.
Benimki Gold 2.
Oğlum ben hangi eloya düştüm?
<laughs>
Ben diyeyim bu.
Az önceki maç ben 35 vurdum. 4 entry yaptım. Öyle diyeyim.
4 entry mi yaptın?
Aynen. 4 entry.
Sen Gold Elo'da mı oynuyorsun?
Yok. Kanka Gold Elo tabii ki de ben Gold'um.
E ben niye demirim?
Kanka sen bronzlusun.
Ben poşet eloyum. Ben poşet eloyum. 3 entry iyi.
Yok.
Evet, savunuyoruz.
Ghost var mı?
Dönüyorlar.
Yenildi.
Ben dönüyorum.
Tarıyorum. Çok oku.
Jet galiba sana geliyorlar.
Ses aldım.
Kanka büyük ihtimalle B yapıyorlar.
B ses var mı? Ses ver.
B.
Var.
B B B smoke düşüyor B. B smoke düşüyor. Astra bir şey attı buraya.
Son 30 saniye.
Görüş sağlıyorum.
Tamam, Astra pencere.
Spike B'de.
Aldın onu.
Heaven.
Helal.
Chamber'da bitti. Chamber bana çıkıyor.
B'de düşman var. Bir düşman kaldı.
Sus artık.
Or backside. Steam.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Ayakta kalan son
87 87. Helal be.
Görüldüler.
Omun 127.
O kadar.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Ya timing'i görüyor musunuz ya?
İnti be.
Tam böyle bıçak aldım, o pikledi.
İnti. B B. Lan orada öldüm ben.
Spike düştü.
Spike B'de düştü.
2 kesin 2.
Geldim. B gidecekler.
Acil gelin 3.
Geldi.
Spike düştü.
Aa! Chamber geldi 80.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Mükemmel.
Helal.
Helal lan.
Al benim vandalı.
Çok iyisiniz beyler.
Helal dayı.
Atabilir ha.
B'ye geç.
Oo 2 2 2 B B.
Rotate atacaklar büyük ihtimalle.
Döndüler.
Yer gök aynağı.
Ortada düşman görüldü.
Fena girdi.
Astra ultisi kurşun geçiriyor mu?
Hayır geçilmiyor.
Geçilmiyor.
Hangisi?
Spike yerleştirildi.
Ne? Oğlum ben nereden yedim?
Hemen çıkınca solunuzda hemen.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
NT NT eline sağlık.
Eline sağlık.
Bence B'ye dönecekler gibi.
Biri döndü zaten.
Allah.
Bence de.
Döndüler. Helalsin. Azıcık havaya. Helal.
Lan ne yaptın lan?
Aha.
Orada lan.
Kanka satmayın,
Son 30 saniye.
Lan.
satmayın.
Sis atıyorum.
Satmayın.
Adam değişik vuruyor.
Bak canım da az.
Yapma yapma. Lan Jet sana ne oldu? Çarpılmış gibi gözüküyorum bende. Ha.
At bir daha
Daha hazır değil.
Gel.
Son 10 saniye.
At onu.
Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç kaç kaç.
Ölme ölme.
Ay, at kendini aşağı. Vuramaz.
Görüş kısıtlanıyor.
<laughs>
Helal.
Skala satıyordunuz ha. Ben orada pikleseydim var ya. Oka bak.
Öldü.
Silah var.
Ya.
Kanka dönelim ya.
Dön dön. Sova da burada dön.
Görüş sağlıyorum.
Ya oğlum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Çok garip ölüyorum ya.
Tertemiz.
Korkmuyor ya. Oğlum 10 can bırakıyor. Çözdü ya.
O azıcık daha kal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum. Lan git Spike. Enti. Verdik maçı.
Yo yo, sakin sakin.
Bence de.
Verdik verdik daha nereye sanki paramız gitti.
FF ver o zaman.
Bu tur almamız lazım.
Ya Chamber'la Sova'yı alınca zaten bizde. Onlara dikkat etmemiz lazım.
Aslında onları bak hiç pushlamasak son saniyelerde oynasak alırız ha.
Onlar pushluyor, sıkıntı orada.
Yok oğlum, aim koyar.
Tamam onlar pushlayacak, biz de bekleyeceğiz onları işte.
Shift. Abi.
Gizlice bakmak yok.
Reis üstten gelecek, dikkat et. NT. Ha, 8-8. Jet hızla dash'le girebilir misin arkandan gelsek? Side'ı açman lazım.
Kanka girerim zaten, öyle yapacaktım ama sürekli outlaw bekliyorlar. Direkt agresif pushlamamız lazım o yüzden. Hiç onlara aim koydurtmayacağız.
Tamam sen git bende. Sen git, sen git.
Sesleri salıyor.
Ha, aldım birini.
Ne görecek?
Ananı satayım, canım yok.
Aynı şekilde.
Drone gönderiliyor.
Gözlerini kapatalım.
Takipteyim.
Kur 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 kur. Spike.
Kapı geldi.
Orada dolduruyorum.
Şuraya dikkat.
Spike kimdi abi? Spike nerede ama?
Spike nerede oğlum?
Ya niye atıyorsun şu sıçtığımız
Spike bende.
Bir yere kur da. Nereye kuruyorsan. Bence operatör.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Tamam, yerini biliyoruz. Sakin.
O pis.
Sakin, hiç gösterme, hiç gösterme. Kill vermeye gerek yok.
Tam benim hatam, özür dilerim. Hata.
Benim ultim var zaten.
Nice. Çok iyi, böyle yapacağız işte.
Alayım mı?
Böyle gireceğiz.
Eko kaldığımız için.
Alayım mı?
Al.
Al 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 al.
Ölmeyin. Onların canını istiyor.
Gel gel, double yine.
Evet.
Jet sen iyi giriyorsun. Ben direkt şey yapacağım.
Evet evet.
Jet peşinden köprü atıyorum, direkt
Okey.
Hadi Jet.
koşuyoruz, tamam mı?
Uçma bak.
Aynen.
Direkt pick, direkt pick, hiç bekleme.
Sadece bir kişi alalım bak şuradan.
Madem
Şuradan bir kişi almamız lazım.
Olur.
Yeter o.
Astra 7, Astra 7.
Spike A'da düştü.
Sıkıntı.
Kanka gene outlaw ya. 3, 2.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Heaven 1.
Kur hemen main'e doğru kur, main'e doğru kur.
Orada.
Buraya kur, kur, kur. Nereye gidiyorsun?
İyi uykular.
Ha şimdi kurabilirim.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Kanka birini vurmadan spike kuramazdım 5 kişiyle.
Tamam tamam, iyisin. Boş.
Hata yaptıysam özür dilerim. Clove smoke atacak mısın?
O neredeydi lan? Görmedim valla.
Aynı şekilde gireceğiz ama bu sefer ben ultiyle pikleyeceğim arkadan.
Evet, onu dağıtsana sen. Clove düşme bir smoke'unu bekle. Smoke biterse oyna.
Tamam, Astra bayağı yedi, koş.
Ultim hazır. Uç bakalım.
Ben giriyorum ya.
Bekle bekle, operatör bak.
Aldım, Astra'yı aldım.
Heaven'da var.
Okluyorum.
Girdim. Kur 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 kur.
Spike. Clove bekleme.
Heaven heaven heaven.
Spike yerinde.
Al.
Tamam. Operatör.
Astra bayağı yedi bu arada. Kaçıyor.
Astro operatörü çevirecek.
Tamam, oklarım var benim.
Ya beni nereden gördü?
Bir şey var bunlarda. Benim de hiç beklemediği bir yerden vurdum. Şu an o kutu arkası.
Çıkma çıkma Clove.
Full zaman oynayın, alacağız. Ok at, ok at, ok at, ok at.
Bir de
Ayakta kalan son oyuncu.
İşi bitti.
helal.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Çok iyiyiz beyler.
Helal helal abi.
Ölür müyüm?
Sova.
Ah be.
Ah be, son saniye.
Çok iyisin Sova.
Bundan faydalanın.
Teçhizat lazım.
Bu arada Astra'nın operatörü var. Her türlü pusacak. Her türlü. Dağıtamayız o adam.
Kaç var A'da? A'ya bir zorlasanıza. Jet gel sen de buraya. Jet.
Clove gel gel, zorla zorla. Tek kişi sancak. İki var.
Biz kuruyoruz ha. Birazcık gelin ya.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Yavaş yavaş gel.
Clove gel koş. Biri Heaven'dan gelecek.
Bana spike işaretlemeniz lazım.
Ah.
Enti. Enti.
Astra'da OP var hala.
Clove sen niye öpüştün?
Kanka OP'den başka bir şey kullanmıyor ki ya. Şeref.
Eko kalacağız. Ne yapacağız?
Aynen Eko çek. B deneyelim mi ya? Gelin B deneyelim. A çok oluyor.
Beyler.
Astra OP bakıyor.
Beyler yarım yarım kalkan artı bence bir Spectre bir şey çekelim. Bizi beklemezler, Spectre'la koşa koşa vururuz bak.
Heaven'ı vuramayız.
Ya bence hiç gerek yok ya.
Astra çıkarsa zor.
Aynen bence de Eko kalıyor. O çok iyisin. Gir gir gir.
Vandal.
55.
Spike B'de düştü. Spike ben.
Tamam çok iyisiniz. Direkt arandı.
Spike'ı kur.
Kur kur. Oğlum kursana.
Backside'da Vandal vardı.
Spike bende.
Kuracağım. Heaven.
Hayır.
Evan geliyor.
Spike yerinde.
Alırsınız.
Hiç peekleme peekleme peekleme.
İkisi de
Astra'nın OP'si var.
Reis de gelecek. Sakin. Evet.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Çok güzel.
Buradan gelecek Reis. Reis önünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyiydi Cypher. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Operatör düştü. Operatör düştü.
Can çok az zaten.
Yakın dur, yakın dur, yakın dur.
Zaten.
Aynen orada çok iyi. Yerin çok iyi şu an. Altta. Altta.
Helal be, helal be.
Nice. Helal be.
Benim için.
Sabah ben seni koruyorum şu an. Sağa dikkat edin de ne olur ne olmaz. Sağa dikkat.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Tamam aldım.
Bana
Sola görüş okunu atsaydın keşke. Ben giriyorum o zaman.
Tamam. Jet at.
İleriyi tarıyorum.
Oha.
Oğlum smoke'tan öldüm ya.
Ben de.
Smoke'tan vurdum.
Dönek mi? Dön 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 dön.
İleriyi tarıyorum.
Cypher ulti. Cypher'a adam düşürmemiz lazım. Bizi.
Uç bakalım.
Gözümüze flash veriyorum.
Takipteyim.
Spike A'da düştü.
Spike'ı aldım.
Ne görecek?
Yerde kal.
Ha GT Chamber.
Sis atın.
Astra'nın yine outlaw var, dikkat edin ona.
Kur kanka.
Görüş sağlıyorum.
Kur kur oğlum kur.
Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ.
Sova burada burada.
Şok oku.
Burası.
Jet bakıyoruz beraber oraya.
Uç bakalım.
Heaven'a bak.
Buna bakamıyorum.
Skandal.
CT gel.
Bir düşman kaldı.
Tamam, süper. Süper.
Helal takım, çok iyisiniz.
Evet evet, hızlı be, hızlı be, çok hızlı be, çok hızlı be.
Hiç adam görmedim.
Kuruyor, B'ye kuruyor.
Harbi mi?
Dur.
Aman dikkat.
Çıkma, aman aman aman.
Bir düşman kaldı.
Helal be sana.
Çok güzel.
Zavallının.
Çok iyi, çok iyisiniz beyler.
Ultim hazır.
Nice. Ben ne yapalım biliyor musunuz?
O zaman
Raze genellikle adam peekliyor, o kesin. Bombasını ve şu bombasını atsın.
Bak.
Bütün skill'lerini kullansınlar ilk başta böyle.
Sova. Sova gel benimle. Sova gel.
Astra, Smolder falan.
Yok fark etmez. Dön dön. Omun
dur, kendimi unutturacağım burada.
unutur çok iyisin. Bekle. Girebilirsin yavaştan ama.
Bir düşman kaldı.
Ay Sova. B'de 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 ace ace ace.
Lan smoke
Aha arka.
Zıpla zıpla adam. Arkan Heaven'a doğru çıktı galiba.
Gizlice bakmak son 30 saniye.
Bela salacağım diye satma yine.
Spike aldım.
Elinize sağlık.
Ve kapadım.
Çok iyi oyundu beyler. Elinize sağlık işte.
Allah'a emanet.
Yine çok zor bir oyundan galibiyetle çıktık. İkinci yarı inanılmaz zordu. 11 KP. Bu videoda 41 KP almışız. Yani 30'da başlamışız. 71'e gelmişiz. Galiba eğer böyle giderse gelecek videoda gümüş olmaya hazırız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.